Hocam her geçen gün farklı bir hırsızlık olayı görüyoruz. Farkında mısınız? Değişik değişik, çeşit çeşit böyle. Şimdiki hırsızların hedefi de yemek taşıyan motokuryeler. Akıl almaz hırsızlık olayları Kasımpaşa ve Kağıthane'de yaşandı. Kasımpaşa'da iki şahıs teslimat için bir apartmanın önüne gelen motosikletli kuryenin e, içeriye girmesini fırsat bilip müşterilere teslim edeceği siparişi çaldı. Kağıthane'de ise yine motokurye bir eve teslimat yapmak için motosikletini park etti. O esnada uzaktan kuryeyi aslında takip eden, gözlemleyen biri de orada olmadığını ve etrafta da kimsenin olmadığını düşünerek motosikletteki yemekleri çalıyorlar. Ee, bu da yeni bir hırsızlık yöntemi hocam. Bakın adam gayet rahat bir şekilde açıyor ve içindekileri alıp yoluna devam ediyor. Ne diyeceksiniz? Ne diyeyim ki diyorsunuz?
Nutkum tutuldu. <laughs> Yani e, şimdi ah, bu bir hırsızlık ve bu yemekleri satarak para kazanmaksa adı bir hırsızlık. Anlatabildim mi? Ee, burada eğer kendi aç kaldı da yemek çalıyorsa gene hırsızlık. Haklı da olabilir. Hak başka bir şey. Yani ben e, o e, Sefiller romanını sürekli aklıma getiririm. Olabilir. Açsınızdır, yemeğe ihtiyacınız vardır. Ama gidip de ekmek çalma hakkınız yoktur.
Bir de yazık, onun parası o kuryeden kesilecek.
Yani hadi o tarafı neyse ya, ona bir şey demiyorum yani.
Bir de işin o tarafı da var.
Hadi ona bir şey demiyorum.
Evet.
Pek çok kurye var, e, ekmeğini oradan çıkaran. E, şimdi özellikle e, internet üzerinden yapılan alışverişlerde e, bu arkadaşlar çok büyük hizmet görüyorlar. E, onu söyleyelim. E, bunlar içine de zaman zaman çürük elmalar çıkıyor ama olsun. Genelde hizmet veren, topluma hizmet veren bir e, meslek grubu haline geldi. Pandemiyle beraber bu arttı, gündeme geldi.
Evet, çünkü evlerden çıkamıyorduk ve onlar da
Ha, tabii birkaç şeyin yan yana gelmesiyle işte internet, internetin kullanılması, her yere verilmesi, bundan kaynaklanan şirketlerin kurulması falan, yani e, bu sektörü canlandırdı, büyüttü falan.
doğru. Doğru.